Hey onbeşli onbeşli, Tokat yolları taşlı. Hey onbeşli onbeşli, Tokat yolları taşlı. Onbeşliler geliyor, yarimin gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye. Fistan aldım endazesi 17'ye. Hey onbeşli onbeşli, Tokat yolları taşlı. Hey onbeşli onbeşli, Tokat yolları taşlı. Onbeşliler geliyor, yarimin gözü yaşlı.